Çiçi. Hiç bana gözlerini pörtletme öyle. O adam dün gece senin hayatını kurtardı. Demir olmasaydı şimdi haydutun midesine vitamindi. Aslında haydut iyi bir kedi. Arkadaş olabileceğinizi bilsem onu da alırdım eve. <gasps> Ya düşünsene, başucumda sen, ayak ucumda haydut, üstümde battaniye, elimde kitap. Mutluluğun resmi. Ama işte kediyle balık aynı evde olmuyor. E, Demir'le Selin de aynı evde olacak gibi görünmüyor. Ama artık bu sabah senin hatırına idare edeceğiz. Ne yapalım? Ama teşekkür mahiyetinde. Hah, ekmekler de oldu. Ben Demir'i uyandırayım. Sonra da sofrayı seninle beraber kurarız, tamam mı Çiçi? Demir! Hadi işe geç kalıyoruz, kalkman lazım. Bak çok güzel kahvaltı hazırlıyorum, gel de bir şeyler ye. Demir! Ee, tabii kulağına tıkacını taktı. Dün gece de uyku ilacını içmiştir, duymuyor. Demir! Bak giriyorum, sonra söylenme. Demir bak açıyorum gözümü. Demir! Allah Allah.
Pişt. Ne oldu? Aramadın gece, niye dönmedin mesajlarıma?
Ya dönecek hali mi vardı Ayda?
Çok kızdı değil mi? Kavga ettiniz eve gidince.
Vallahi ağzını bile açmadı. Üstüne üstlük Çiçi'yi kurtardı.
Aa.
Ben çok kötüyüm ya. Hepinizin vebalini üstümde hissediyorum.
Ay saçmalama kızım, ne vebali. Yani bir yanlış anlaşılma oldu sonuçta. Hep birlikte düşünüp halledeceğiz.
Diğerleri biliyor mu?
Yok, kimseye söylemedik. Yani Demir Bey'in gelmesini bekliyoruz.
Gelmedi mi hala?
Yok, gelmedi. Belki de Yıldırım Bey'le görüşmeye gitmiştir. Ha?
Ya başkası olsa belki işe yarar diyeceğim de Yıldırım Bey bu.
<clears throat> Ne olmuş ki Yıldırım Bey'e?
Bittik biz. Vallahi bittik. Kimse kurtaramaz artık bu şirketi. Bittik. Buraya kadarmış.
on iki tane otelin işi elimizden gidiyor abi. Bak hepimiz kovulduk kesin. Net.
Ah mahvolduk. O kadar çabaladık. Ne işlere girdik. Sen boz diye mi girdik Selin Hanım?
Ya vallahi benim bir suçum yok. Polis numaraları karıştırmasaydı ben böyle tufaya düşmezdim. Ama oldu bir kere.
Ya tatlım sen internetten niye çilingir arıyorsun ki? Muharrem Usta'yı çağırsaydın. Senin bütün tadilat işlerini o koşturmadı mı?
Ya tabii orası öyle de. İşte şey oldu. Ondan ben şey edemedim.
Ay.
Kırıldım. Burada ben dururken elin adamlarını çağırıyorsun. Olmadı. Yakışık almadı hiç.
Ya kusura bakma ustam. Rahatsız etmeyelim dedik. Yani rahatsız etmeyeyim dedim. Basiretim bağlandıysa demek.
Ay şimdi bayılacağım. Daha bunları Burak'a anlatması var ya.
Ay Demir Bey nerede ki acaba?
Yıldırım Bey'in ofisinde işi bizden almayın diye yalvarıyordur kesin.
Ay yok tatlım, ben sekreterini aradım, orada değilmiş. Ne aramış ne de sormuş.
Nasıl ya? Bu saat oldu kimse Yıldırım Bey'i özür dilemek için aramadı mı yani? Ay ben hemen arıyorum.
Ay dur. Ben arayacağım. Ya da hep birlikte arayalım.
Çiçek mi göndersek?
Azmiye sen çiçekçiyi ara. Çikolata yaptır. Ee, yanında o küçük ayıcıklardan da olsun. Ee, hani böyle kalp içinde beni affet yazanlar var ya onlardan.
Tamam tatlım.
Artemim çalışanlarının dikkatine. Yıldırım Bey'le ilgili ben gelmeden hiçbir aksiyon alınmayacaktır. Sakın bir şey yapmayın.
Aa, duydu mu ne?
Ofise böcek yerleştirmiş. Her söylediğimizi dinliyor.
Ay saçmalamayın ya. Kafayı yemeyelim hep birlikte. Bir korktum. Ay Burak. Ya sen bir şey yapamaz mısın? Ekrem Bey'i devreye soksan. Zaten sadece sen anlatabilirsin bu durumu babana.
Selin hangi durumdan bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Ha. Sen bilmiyorsun tabii. Ee, ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım ama sen bir otur önce, bir sakinleş. Otur. Ee, yani şimdi, şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, dün gece eh, biz...
Burak, bir şey söylemeyecek misin?
Şirketin en büyük müşterisini kaçırdınız yani. on iki otelin işi. Bir gecede. Ben o ihaleyi alabilmek için neler yaptım? Kimlerle aynı masada oturdum? Siz biliyor musunuz? Ha? Bilmiyorsunuz. Ulan ben canımı ortaya koydum. Canımı.
Adamın balatalar yandı.
Ay eyvahlar olsun Burak Bey'i de kaybettik. İnşallah Demir Bey ne yaptığını biliyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.